Herkese merhaba. BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Bugün 3 saniyede bir sayının neyin karesi olduğunu ya da tersten düşünürseniz karekökün ne olduğunu nasıl bulacağımızı öğreneceğiz. Evet, 3 saniye, doğru duydunuz. Tabii biz yavaş işlem yaptığımız için bu alışıncaya kadar 5-10 saniye sürebilir ama yani oturup işlem yapmaktan daha kısa sürede bulmayı öğreteceğim. İlk olarak şunu söyleyeyim, biraz ön bilgiye sahip olmadan bu kuralı da anlamak biraz zor olabilir. Yani ben size bu kuralı 3-4 dakikada öğreteceğim. Sonra bir sürü de örnek yapacağım. Herkes bu kuralı anlamış olacak. Başlamadan önce eğer hala kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa aşağıdan abone olabilirler. Evet, hazırsanız siz de kalem kağıt alın. Birlikte yapalım, daha iyi öğrenirsiniz. Evet sevgili gençler, ben size bu örnek üzerinde nasıl yapıldığını detaylı olarak yavaş yavaş tane tane anlatacağım. Daha sonra bir tane farklı örnek daha çözeceğim. Ardından da size sürpriz bir uygulamam var. Hiçbir videoda yapmadığımız bir şey. İlk kez deneyeceğiz. Bu arada şimdiden tahmin edebiliyorum. Buraya 3 saniye yazdık diye ilginç yorumları şimdiden tahmin edebiliyorum. Bakın tekrar hatırlatayım. Eğer bu kuralı anlayabilmek istiyorsanız biraz ön bilgiye sahip olmanız lazım. En azından kare nedir, kök nedir gibi. En azından sayıların karelerini biraz bilmeniz gerekiyor sevgili gençler. Burada karşımıza çıkacak olan sayı dedik ya iki basamaklı olacak. Hemen şuraya eşittir diyorum. İki basamak çizeyim. Yani onlar basamağını ayrı bir yöntemle, birler basamağını ayrı bir yöntemle bulacağız. Burada onlar basamağı kolaydır. Birler biraz uzun sürüyor. İlk olarak son basamağa bakıyorsunuz. 6. Şurada sayılarımızın karelerinin yazılı olduğu kağıt var. Bakın 0'ın karesi 0, 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 böyle gidiyor, tamam mı? İşte bu sayıların karelerini zaten az çok biliyorsunuzdur. 6 kere 6 36, 7 kere 7 49'dan geliyor. Son sayıya bakıyorsunuz 6. Bunlardan hangisinin sonu 6 ise onları kullanacağız. Bakıyorum sonu 6 olan 4'ün karesi olan 16, 6'nın karesi olan 36. Yani buraya 4 ve 6 yazıyorum. Bu ne anlama geliyor? Sona gelecek sayı ya 4 olacak ya 6. Bu şimdi dursun. Burayı anladınız değil mi? Birinci basamak bu. Şimdi bu son iki sayıyla işim bitti. Geliyorum 5'e. Tekrar bu karttaki sayıları yine kullanacağız. Bakın 5'ten küçük olarak burada hangi sayıyı görüyorsunuz? 4 görüyorsunuz değil mi? En yakın olacaksınız. 5'ten küçük olarak en yakın 4 var. Yani 2'nin karesidir. 2 üzeri 2. Buraya hemen 2 yazıyorsunuz. İlk sayımız 2'ymiş. Tamam. Sayımız 24 ya da 26. Bu 4 ile 6'ya nasıl karar vereceğimize gelelim. Burada 2'yi almıştık ya. Basamak basamak gidelim ki anlayasınız. Bakın önce 4 ile 6'yı nasıl bulduğumu anladın. Sonra 2'yi nasıl bulduğumu anladın. Şimdi de 4 mü 6 mı ona karar vereceğiz.
2'den sonra 3 gelir. 2 kere 3 6. Şimdi bu 6 ile bu öndeki sayıyı karşılaştırıyorsunuz. 5 6'dan küçük olduğu için küçük olanı seçiyorsunuz. Cevap 4. Yani 24'ün karesi 576 diyoruz. 5 çıkan sonuçtan küçük olduğu için bunu almıştık. Eğer büyük olsaydı bunu alacak. Şimdi birkaç daha örnek yapacağız. Orada tekrar anlatacağım. Evet, sıradaki örneğimiz 4489 kimin karesidir? Ya da 4489'un karekökü nedir? Kağıdımı getiriyorum. Tabii siz bunu zamanla ezberleyeceksiniz. Son sayıya bakıyorduk. 9. Sonu 9 olanlar 3 ve 7. Hemen yazıyorum. Ya 3 olacak ya 7. Burası ya 3 olacak ya 7. Sonra bu ikisiyle işim bitti. Şu 2'ye bakıyorum. 44'ten küçük olan hangisi var en yakın? 36 yani 6. 6'nın karesi 36'dır. Öndeki sayımız 6'ymış. Bu tamam. Fark ettiyseniz bunu bulmak daha kolay. Direkt buluyorsunuz. Sadece şuraya karar vermeye geliyorum. Hemen oraya geliyorum. Ne demiştik? 6'dan sonraki sayımız 7. 6 kere 7 42. Fark ettiniz mi? Bakın 44 42'den büyük. Büyükse bunu alırım. B diyorum. B harfi bu. Yani 7 olacak. Cevabımız kaçmış? 67. İsterseniz oturup çarpın. Sonucun doğru çıktığını görürsünüz. Yeni bir örnek. Yine bunu hızlıca yapalım. Sonu 1. Hemen kartımı getiriyorum. Tabi bu karta gerek kalmayacak zamanla. Sonu 1 olanlar 1 ve 1 ve bakın 81 9. Yani buraya ya 1 gelecek ya da 9. Bu tamam. Bu ikisiyle işim bitti. Geliyorum şuradaki 16'ya. 16 kimin karesidir? Bakın direkt 4'e eşit. Demek ki buraya direkt 4 gelecekmiş. 4. 4'ten sonraki sayımız 5. 4 kere 5 20. Bakın 16 20'den küçük çıktı. Demek ki küçükse 1'i alacağım. Cevabı 41 bulacağım. Evet, uygulamamıza geçmeden önce bir de size bir soru sorayım istiyorum sevgili gençler. Bu 4 örnekten sonra bakalım kuralı anlamış. Şimdi videoya 5 saniye ara vereceğim. Sen durduracaksın. Bunun kimin karesi olduğunu o yöntemle bulacaksın. Ardından yoruma yazacaksın. Sonra da benden kontrol edeceksin. Buyur bakalım. Evet, süre doldu, hemen bulalım. 9 varsa sonunda ya 3'tür ya da 7 kere 7 49'dur. Geçiyorum. 3 ya da 7 yazıyorum. Hemen siliyorum. 28'den küçük olan 5'in karesi 25'tir. Buraya hemen 5'i yazıyorum. İlk sayıyı bulduk. 5 kere 6 bir sonraki sayımız 30'dur. Hemen diyorum ki 28 30'dan küçük olduğu için küçük olanı al. Cevap 53 diyorum. Evet, video yayınlandıktan sonra yorumlara bakacağım. Bakalım kimler doğru bulmuş. Evet, şu an boş bir ekran görüyorsunuz. Çünkü bir yarışma yapacağız. Bunun için bir misafir öğrencimiz var. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin. O bize şöyle yardımcı olacak. Şimdi ben şu an ekrana bakıyorum. O bu arada şöyle yapacak. Ben ona bir kağıt verdim. Arkasına bir sayı yazacak.
Ön tarafına da o sayının kendisiyle çarpımını yani karesini yazacak ve benim ekranıma verecek. O şu an hesap makinesiyle işlem yapıyor. Biraz küçük sınıflardan bir öğrenci arkadaşımız. Şimdi o bana bu kağıdı verecek. Ben ekran üzerinde hemen bulacağım. Evet, hazırladın mı? Bakmıyorum o tarafa, hile olmasın.
Bir dakika. Hemen. Evet.
Evet, ilk sayımız bakıyoruz neymiş? 3844. Hemen büyükçe yazıyorum önce. 3844'ü yazdım. İlk olarak son basamağa bakıyorduk. Son basamakta 4 var. Kimin karesinin sonu 4'tü? 2'nin karesi ve 8. 8 kere 8 64. Tamam. Yani sayım 2 basamaklı olacak. Burası ya 2 ya da 8 olacak. Bu ikisini eliyorum. Buraya geliyorum. 38 sayısından küçük bir kare arıyorum. O da 36'dır. 6'nın karesi 36. Hemen buraya 6 yazıyorum. İlk basamağı 6'ymış. İkinci basamağı bulmak için 6'dan sonraki sayı 7. Bu arada arkadaşımız diğer iki sorusunu da hazırlıyor. Hemen 6 kere 7 42 yapıyorum. Bakın şurada 38'e bakıyorsunuz. 38 42'den küçük olduğu için ben de küçük olanı alıyorum. Cevap 62 diyorum. Acaba doğru mu? Şimdi arkadaşımız çevirsin bakalım doğru mu yaptık? Buyur çevir bakalım. Evet. Kaç bulduk? 62. Evet, bir alkışı hak ettim herhalde. Tamam, bir de şöyle yapalım. Bundan sonraki örnekleri siz de çözmeye çalışın, olur mu? Tamam, anlaştık, kabul ediyorum. Ve cevaplarınızı da yoruma da yazabilirsiniz. Hocam ben buldum ve anladım diye. Evet, ikinci sayımız geliyor. Hazırladın mı? Evet, neymiş? 5041. Şöyle kağıdı biraz aşağı alalım. 5041. Hemen kuralı uygulamaya başlıyorum. 5041 yazalım. Son basamakta 1 var. 1'in karesi 1 ya da 9'un karesi 81'dir. Son rakamımız ya 1 olacak ya 9. Evet, kalem seslerini duyuyorsunuz. Harıl harıl bir çalışma var yan tarafta. Evet, 41'i çiziyorum. 50'ye bakıyorum. 50'den küçük olacak bir kare arıyorum. 7 kere 7 49. Yani burası 7 olacak. İlk sayımız 7 olacak. Şimdi 1 mi 9 mu gelecek? Ona tekrar karar verelim. 7'yi ve bir sonraki sayıyı çarpıyorum. 7 kere 8 56. Ne diyorduk? 50'den yola çıkarak bakıyorduk. 50 çıkan sonuçtan küçük olduğu için ben de küçük olanı alıyorum. Ve cevabı şöyle düzgün görünsün. 71 diyorum. Acaba doğru mu buldum? Hiç bilmiyorum. Evet, buyurun çevirin bakalım. Ve cevabımız 71 çıktı. Yine doğru bulduk. Umarım siz de doğru bulmuşsunuzdur. Bir tane daha yapacağız. Bitmedi. Evet. Geliyor mu soru? Evet, karalamış, bir şeyleri değiştirmiş. Evet, sayıyı şöyle buraya alayım. Evet, 9025 sayısı. Yine hemen başlayalım. Önce 9025'i büyükçe yazıyorum.
Hızlıca devam ediyorum. 25'e bakıyorum. Pardon, 5'e bakıyorum. Son rakam 5 olan kim vardı? Sadece 5 vardı. Bakın bu soru daha kolay oldu. Demek ki son sayısı sadece 5 olacak. Hemen öne geliyorum. 90'dan küçük. Hangi tam kare var? 81, yani 9'un karesi 81. Buraya 9 yazıyorum. Cevabın 95 olması gerekiyor. Bakın sonu 5 olanları bulmak baya baya kolaymış. Çevir bakalım, doğru mu? Evet. Sonu 5 olanlar için de ayrıca bir kural bulduk. Neymiş? Demek ki sonu 5 ise mecburen son sayısı 5 olacak. Buradan da küçük olan kareyi almanız yeterli. Evet, yeterli mi? Bir tane daha yapalım mı? Hadi bir tane daha yapalım. Evet, geçiyoruz. Şimdi de bize biraz daha zor bir sürpriz hazırlamış. Merak ediyorum gerçekten. Bakalım cevabımızı bulabilecek miyiz? Hazırladın mı?
Evet, sayılır.
Evet, evet. Heyecanla bekliyoruz çözmek için. Hala hazır değil mi? Hadi.
Hazırladım.
Evet, ver bakalım. Aman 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 aman, sayıya bakın. 25.281, inanmıyorum. Evet, çözüp çözemeyeceğime de tam karar veremedim. Evet, hemen yazalım. 25.281'i yazıyorum. Başlayalım. Aynı kuralı uygulayacağım. Bakalım çıkacak mı? Bu konuda da emin değilim ama sonu 1, 1'in karesi ve 9'un karesidir. Hızlı çözeceğim. 2 basamağımı yazıyorum. Sonu 1 ya da 9. Hemen dursun o. Son 2'yi eliyorum. Eyvah eyvah, buraya 2, 3 basamaklı bir sayı kaldı. Hemen matematik öğretmeni bilgimi konuşturacağım. 252'ye en yakın kare 225'tir. Yani 15'in karesidir. Demek ki ön tarafa 15 gelecek. O zaman buraya bir basamak daha çizip 15'i yazıyorum. Ama doğru olup olmadığı konusunda hiç bilgim yok. Sadece fikir yürütüyorum. Sonra 15'i kendinden sonraki sayıyla çarpıyorum. 15 kere 16, 225, 15 ekle 240. Şuraya geliyorum. 252. Pardon, burası 240'tı. 240'tan büyük mü küçük mü? Büyük. O zaman büyük olanı alıyorum. Ve 159 şansımı deniyorum. Cevap 159 mu? Bakalım 159 mu? Evet, 159'muş. Kendimi tebrik ediyorum. Buraya bir alkış efekti. Evet. Evet. Bu şekildeydi sevgili gençler. Kural bu şekilde. Tabii bazılarına çok uzak gelmiş olabilir dediğim gibi. Ama özellikle bu 8. sınıf öğrencilerimize çok faydalı olabilecek bir kural. Çünkü bazen köklü sayılar konularında böyle sorularla karşılaşıyorlar. Hemen kökünü bulma açısından onlara faydası dokunabilir. Ayrıca böyle eğlenceli hale de gelebiliyor. Hani hem de bir matematik kültürü, bir matematik oyunu eğlencesi şeklinde de oynayabilirsiniz. Tabii yaşınız büyükse ve matematiğe ilgi duyuyorsanız. Eğer böyle videoların da devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir ve yorumlara da belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.